Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Outlast'ın 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fakat gördüğünüz gibi sağ üstte altta bir yerde benim facecam'im var artık. Yüzümü görebilirsiniz. Oyun esnasında benim korkarkenki halimi görebilirsiniz. Şimdi bana soracaksınız ki yüzünü neden kapattın? Ben bu soruyu kendime çok sordum ve bir cevap alamadım. Yüzümü kapattım. Neden kapattım hiç bilmiyorum ama kapattıysam neden bununla kapattım? Yani şimdi o kadar bandanalar var. Pazarda her yerde bandanalar var. Olmadı bir peçete bir şey yap. Ya bu nedir arkadaşım? Bu nedir yani? Biliyorsunuz değil mi bunu annelerimizden televizyonun üstüne koyar şey. Neydi lan adı? Dantel işte o. Dantel yaptım. Arkasına lastik bağladım. Çok kötü kulağım acıyor. Şimdi bu lastik koparsa kulağımla birlikte löh diye böyle löh, çok iğrenç oldu, onu fark ettim ama lök diye yani kulağımı birden koparır, maske falan uçar gider yani. Ondan sonra kulaklığım var, çok korkuyorum. Menüden bile korkuyorum. Bu nasıl ses lan böyle, şu bisiklet bisiklet bir şeyler var oradan. Neyse hadi başlayalım bakalım. En son çok saçma sapan bir yerde kalmıştık, onu hatırlıyorum. Ah, korkuyorum yani biraz, tabii ki de korku var çünkü bu dünyanın en korkunç oyunlarından bir tanesi. Bu bölüm çünkü biraz gerilimli olacak, ben onu fark ediyorum. Bir de arkadaşlar bir duyurum olacak. Berkcan diye bir arkadaşımız var. Eleman dehşet LoL oynuyor ya. Cidden bak. Güzel LoL oynuyor çocuk. Ama şu an başladık. Neyse işte. Ben şuraya biraz çömeyim. İşte o LoL oynuyor. Tamam mı? Belki ona LoL çektirebilirim. Belki kanalımıza LoL koyabiliriz. Bu dantel de çok pis kokuyor. Cidden. Kokuyor yani. Ha, ben burayı hatırladım. Şurada şey vardı. Değil mi? Evet evet.
Thank God you survived.
Tanrı'ya şükür olsun kurtulmuşsun.
I fear that secular maniac will carve you up like the others.
O manyak. Tabi kurtuldum. Tabi kurtuldum ben. Kurtuldum tabi de şu kapıyı kır da bir buluşalım.
We're close now.
Benimle dışarıda buluş diyor. Dayıcım sen beni hep bokların içine sokuyorsun. Sen bana hep böyle kötülükler yapıyorsun. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Zaten ben korkuyorum. Öf ya. Şuna bak, yakmışlar. Buralarda bir şeyler yok. Bu facecam işine devam edeyim mi etmeyeyim mi? Çok kararsızım. İlk facecam'li videom olacak. Sen kimsin dayı ya? Benim ilk facecam'li. Anam korkuyorum, yavaş. Burası neresi? Bir sürü saklanma yeri var.
Bura nereye ya? Evet, çok saçma sapan bir müzik var şu an. Ruhani sesler duyuyorum. Ben bir aynada kendime bakmak istiyorum. Göremiyorum ama. Evet. Şu kapının arkasında bir boklar var gibi. Yokmuş. Bir kere de şu tahminlerim doğru çıksın ya. Ne oluyor kanka? Of, bu dantel de çok kötü kokuyor. Anne sen bunu hiç mi yıkamadın ya? Evet. Pil var. 5. pilimiz güzel oldu ha. İkide biri tamamlandı. Bir dakika, orada bir şey gördüm. Yanıyor lan. Kim yaktı lan burayı? Şuraya bir zıplayayım bakalım. Bir şeyler olabilir. Of ya, ne yaptınız siz buralara? Sıçmışsınız ulan. Gerçi iyi oluyor, hepiniz yanın geberin. Siz kimde bile değilsiniz. Şurada bir dayı var.
I had to burn it.
Yakmalıydım. Hepsini yakmalıydım.
Murkoff took so much from us.
Murkoff, evet, o çok şey aldı sizden, ben de biliyorum.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Sen konuş, ben alttan çekeceğim, daha güzel olur. Bizi böyle
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
mutfaktan çıkabilirsin diyor.
Get out.
Mutfak nerede?
You want to live, you can get out that kitchen.
Not aldık. Buradaki tek kurban ben değilim bu ortada. Bir adamın yanarak ölmeyi bekleyişini gördüm. Hayal edebilecek en korkunç ölüm şekli. Tabi burada kalmanın dışında. Of, çok şey anlattın cidden. Yangını söndürmek için fıskiye. Neden yangını söndüreyim ben ya? Bak beni bağırtmayın burada bir. Yangını söndürmek istemiyorum. Bırak hepsi yansın gebersin. Hiçbir umurumda değil ya. Ya şerefsizler bunlar ya. Nereden gideceğiz? Anam kaldık burada. Şu alttan mı geçeceğiz? Çok güzel. Ayak görüyorum lan. Anam yanıyor lan şu. Kıyamam. Buralar neresi abi?
Bir dakika. Şu an biraz korktum. Oyun kaydedildi, kesin boklar olacak. Bir dakika. Seçim arabası geçiyor. Seçim arabası geçiyor. Ne diyor bu? Sistemde istiyor. Öncelikle iki tane vana aç diyor. Neden açıyorum ki vana ya? Yine mi vanalar ya? Bıktım artık. Ne oluyor lan? Oha. Oh anan avradını sikeyim. Gir şuraya. Oğlum yine ayı geliyor lan. Çok korkuyorum o ayıdan. Kapat şunu. Evet. Nerede bu? Zincirin sesini duyuyorum. Aa, kırıyor, kapıları kırıyor. Of of. Ne diyorsunuz? <coughs> Pardon. Devam edeyim ben bu facecam işine. Devam etme derseniz etmem. Ama bu yakışıklı bir seksi yüzümü görmek isterseniz çok da egoistimdir. Fark ettiniz mi? Neyse. Bu çıkayım mı? Çıkmasam mı? Belki çıkabilirim. Gerçi elemanın sesini duymuyorum. Fakat çıkıyorum. Of. Orada, orada ananı sikeyim. Gir şuraya. Kapat ışığı. Oh be. Şu dolapları yapmasak kesin sıçmıştık. Heh, bu arada şey diyeceğim ben ya. Arkadaşlar ben bu Outlast'ı bitireyim. Allah'ın izniyle delirmeden bir bitirirsem şeye başlayabilirim. Geldim anasını siktiğim. The Walking Dead'e başlayabilirim ha. Onu söyleyeyim. Eğer ki The Walking Dead'e başlarsam güzel olacak. Çünkü o böyle sezonlu. Anlıyor musun? Sezon 1'in oyunu var, sezon 2'nin oyunu var. Dizisi de güzel. Birkaç bölüm izlemiştim.
Belki de Left 4'te de başlarım. Bakın tişörtüm nasıl? Bu Marilyn Manson bu. Gözüküyor mu? Marilyn Manson bu. Bu adam satanist. Kedi kesiyor, civciv eziyor bu. Ama şarkılar güzel yani. Çıkıyorum ben. Biraz cesur oynayalım. Zincir sesi geliyor. Ha! Gördü. Ha, ananı sikeyim. Gördü. Oh, koş. Ah! Orospu çocuğu. Kim?
Somebody's very
Evet, çok kirlenmişsiniz siz. Sen orada banyonu yap. Benim işim var, gücüm var. Benim şimdi vana bulmam lazım. Evet, vanayı buldum. Çok güzel ya. Aç vanayı. Şimdi buraya mı gelecek ki?
No complaining now. We have to wash every little
Nerede ya bu? Korktum. Şuradaki o mu? Değilmiş lan.
Ah! Gördü. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Kaç. Of. Ah! Ah, çekil. Ah orospu çocuğu. Kaç ulan. Kaç ulan. Aha buralar. Burası neresi? Kaç. Kaç. Aç kapıyı. Kaç. Şuraya gir çabuk. Ah gördü la. Gördü mü ki görmedi mi? Allah'ım lütfen görmesin. Ha siktir fuck. Ah orospu çocuğu. Vurma dur. Çok güzel vurdun ha. Tur atmamız lazım şu an. Şimdi koştur. Şimdi koştur. Koştur ulan. Çok da güzel koşturuyorum. Evet deli danalar gibi. Nereye koştum bilmeden. Yardır oğlum. Yardır ulan. Yardır ulan. Evet. Geldik şuradan. Burası neresi? Ah geliyor. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum sen? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Korktum. Orospu çocuğu. Orospunun doğurduğu. Çık git lan. Çık git götünü sikerim senin. Amandan kan aldım. Of ulan korktum. Bura neresi ya? Ha burası benim geldiğim yer. Yalnız şu bir gerçek ki az önce fena sıçıyorduk ha. Yine gerilimli dakikalar bizi bekliyor. Kenardan kenardan.
Oh be. Oh şimdi hemen dolaba gir. Hemen dolaba gir. Geliyor orospu çocuğu. Bu adamın nefes alışverişi daha korkunç lan. <laughs> Diye nefes alışverişi var. Onu nasıl duymuyorlar ben bilmiyorum ha. Burada benim kulaklıktan kulağımı sikti vallahi. Ne çıkıyorum ben ya? Ah ananı sikeyim. Oh, görmüş lan. Ben öylesine müzik sandım. Görmüş cidden. Koş. Koş çabuk. Şimdi buradan gel. Oo geliyor. Buradan geleceğiz. Buradan geleceğiz. Şuna basacağız. Bastık. Şimdi koşmalıyız. Koş hemen. Oha bu su ne? Ah. Ah götünden kan alayım senin. Ah. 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 Kurtulduk. Oh lan kurtulduk vallahi. Kurtulduk. Sıra geldi itfaiye ne lan? Yangın yerine gitmeye. Yangın yeri şuradaydı. Evet, yangın yeri sönmüş. Çok güzel bir hal almış. Bir dakika, ışığı kapatınca göremiyorum, tamam. Ben nereden gideceğim? Ben nereden gideceğim? Kaldım burada.
Oğlum kaldım burada lan. Ha buradan. Evet geldik. Oh! Ananı sikeyim. Sağ sol yapma, sağ sol. Sağ sol. Orospu ha, bu yangını çıkaran bu. Hiç haklı adam vallahi. Adam haklı, beni şey yapmayın şimdi. Oyunu hiç suçlamayın. Adam çok haklı. Sen onu çıkardığı yangını niye söndürüyorsun? Niye söndürüyorsun yani o? Haklı beni sikmekte. Siz bunu ne yaptınız ya? Böyle. Şuna bak. Oğlum çok kötü oldum vallahi, aklım çıktı ya. Şimdi görev ne? Dışarıdaki Peder Martin'i bul. Dışarıdaki derken şimdi dışarı çık, nasıl çıkacağız yani? Çıkabilir miyiz? Dışarı çıkarsak oyun biter. Asansör. Exit diyor. Oha. Ne oldu? Oyun mu bitti? Bir dakika lan, korktum. Çıktık, dışarı çıktık. Yağmur yağıyor var ya bak. Bu oyun başladığından beridir yağmur yağıyor. Ben ne zaman başladım? 2 hafta oldu mu? Yani oyunda değil. Oyuna başlayalı 2 hafta oldu mu? Burası neresi? Heh, 2 hafta olduysa 2 hafta aralıksız yağmur yağıyor. Gerçekten efektlerini de bokunu çıkartmayın. Adamı korkutmayın. O pil. Bir pil alındı. Çok güzel. Şurada bir tane daha pil var. 2 tane pil verdiler. Bir pil alındı. Başka. Oha, anahtar. Ne anahtarı bu? Bakım kulübesinin anahtarı. Bakım kulübesinin anahtarı alındı. Ben çok boktan olaylar olacak diye düşünüyorum var ya. Şimdi bizim pederi bulmamız gerekiyor. Martin'i bulmamız gerekiyor. O bizi... Of be, sıçtın mübarek. Aha orada bir ışık var. Ben oraya gidiyorum. Sanırım peder o. Olabilir mi? Çünkü hep ışıkla geziyor. Peder. Ulan. Of. Sokak lambasıymış. Anasını sikeyim. Buralar kapalı hep. Çok kötü yağmur yağıyor. Şu pil mi? Değil. Öyle pil mi olur?
Oha. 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 Çok güzel ha. Of, şimşek çakınca her şeyi görebiliyorum. Yalnız böyle ruhlu sesler duyuyorum ben. Korktum. Şurada bir şey var. Işık var. Burası bakım kulübesi. Evet. Girelim. Evet, geldik şu an. Of ya, bu şimşekler ne böyle ya. Burada bir şey var mı? Çok korktum. Çok korkuyorum. Burası kapı. Aaaa! Aa! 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 Kapat ananı sikeyim. Aa! Ne oldu lan? Ah! Oğlum bir dakika, çok korktum. Ah! Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim, o neydi? Oy. Oh. Çok kötü şey oldum ben, not aldık sanırım. Çok pis korktum karanlıktaki şey. Tanrım bana yardım et. <laughs> Sanırım Walrider'i gördüm. Oh. <laughs> Ananı sikeyim. Çok korktum lan. İçime girdi orospu çocuğu, ayaklarım titredi. Of. Of. Altıma işiyordum ya. Ben çıkmam oradan. Vallahi çıkmam beyler. Bir saniye, güvenli bir yere gideyim. Şurası güvenli gibi. Evet. Işıkta olan bir yere gideyim. Evet. Arkadaşlar ben oradan çıkmam. Oradan gitmem ben. Bu oyunumuz bu kadar. Bu bölümümüz bu kadar. Ben gerçekten çok kötü korktum. O en sondaki Walrider geldi lan üstüme. Üstüme üstüme Walrider geldi. Çok pis korktum. Neyse hadi kendinize. Ah geğirdim ha. Kendinize iyi bakın hadi. Sağlıcakla.